Ya borçlar birikti bizim.
E nasıl yaptınız bu kadar borcu? Hayret ya.
Kredi kartlarını kullana kullana bir sürü borç yaptı yani.
E nereye harcıyor bu kadar parayı? Hoş geldiniz. Yeni taşındınız değil mi?
Evet, hoş bulduk.
Kazım'a da kiracı dayanmıyor. Senden önceki kız bir ay bile dayanamadı.
Yani dikkat edin siz ona.
Ev sahibine mi? Niye? Ne oldu ki?
Siz benim dediğimi dinleyin.
Hadi madem benim ocakta yemeğim var. Görüşürüz.
Tamam canım.
Kim o?
Benim ev sahibiniz.
Buyurun.
Bu ne ya? Daha dün bir bugün iki. Öyle geleniniz gideniniz eksik olmuyor. Erkekler falan ha?
Sen ne diyorsun be adam?
Bir dakika baba. Gelenlerden biri arkadaşımız, diğeri de eski komşumuz.
Bana bak. Ev sahibisin diye misafirlerimiz hakkında laf söylemeye hakkın yok senin. Aile evi burası.
Ben de onun için verdim zaten. Konu komşu rahatsız olmasın diye. İyi akşamlar.
Ayıp ya. Lafa bak. Gelen giden belli olmuyor. Erkek filan. Tövbe tövbe.
Mirat'ı görmüş olmasın?
Görse ne olacak? Evde ben varım.
Ben bugün dışarıya çıktım ya. İki tane kadın bana bu ev sahibiyle ilgili dikkat edin dedi. Bizden önceki kiracı kız bir ay olmadan çıkmış baba. Herhalde erkek arkadaşı falan gelip gidiyorsa laf edildi, bu adam da rahatsız oldu. Kızı da çıkardı.
Olabilir. Ama biz aileyiz burada. Çoluk çocuk var. Ettiği lafa bak adamın.
İş falan yok baba. Bir tanesinde kıl payı kaçırmışım.
Nasip değilmiş kızım. Dur bakalım. Ben bu akşam amcanlara gideyim. Herkes evdeyken konuşayım onlarla. 12.000 lira alacağım var. Bulup buluşturup versinler artık.
İnşallah. Vallahi ilaç gibi gelir. Dostuna borç ver, gerisini unut.
Geç kalırsam orada kalırım. Sabaha dönelim artık.
Olur.
Yatarken kapıyı kilitlemeyi unutma kızım.
Dedeciğim korkma, ben korurum onları.
Mehmet Bey, nereye böyle Mehmet Bey?
Kardeşime gidiyorum. Ha, bu akşam onda kalacağım. Bizimkiler size emanet artık.
Tabii tabii. Siz hiç merak etmeyin. Gözünüz arkada kalmasın.
Kadınla kızın şikayeti geri alması yetmiyor. İşin içinde bir de haneye tecavüz var. Of.
Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam kendi gelen. Buyur.
Oradan iki tane cila sarsana bana kardeşim.
Saat 10'dan sonra satışımız yok. Fındık fıstık istiyorsan vereyim sana.
Ya bırak ya, bırak kardeşim. Hadi sar da gideyim ben. Hadi kardeşim.
Bence evine git dayı. Mazotu çekmişsin zaten. Maradona gibi top sektiriyorsun. Hala diyorsun. Hadi dayı hadi yürü. Yani illa Mirat da şikayeti geri alacak diyorsun öyle mi?
Deniz.
Mirat lütfen.
Ya o alsa bizimkileri belki serbest bırakırlar, tutuksuz yargılanmak üzere. Ama olmaz diyor. Deniz Hanım affetmeden ben kimseyi affetmem diyor.
Affedersiniz. Ne o? Şikayet, mükayet. Mevzu ne?
Ya mahallede geçen de bir olay oldu ya. Bizim komşuları içeri aldılar.
Niye?
Sana ne dayı? Yürü git evine sen ya.
Ya belki bir tanıdık manadık vardır mahkemede falan. Anlatsana ya.
Ya mahalleye yeni bir kadın taşındı. Evli bir arkadaşın yanında misafir kaldı. Aralarında bir şeyler olmuş. Bunu duyan mahalleli de üzerine yürüyünce tatsız şeyler oldu.
Gözümüzle görmedik şimdi. Lafır ediyor öyle.
Bekar mıydı kadın ha?
Yok ya dul. İki çocuklu. Babası var bir de başında. Ya arkadaşlar ben diyorum ki 3-5 kişi toplanalım, Mirat'ın evine gidelim. Efendi efendi bir konuşalım bakalım.
Tabii tabii. Gidelim bence bir görüşelim. Bu işi konuşmakta fayda var.
Peki. Bana müsaade o zaman. Hadi iyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar.
Baba?
Ne istiyorsunuz?
Açsana şu kapıyı.
Gidin buradan.
Nazlanma artık hadi. Aç şu kapıyı aç.
Ne oluyor? Şş, odaya git. Odaya git kardeşini al odaya git.
Herkese şapır şupur. Bize gelince yarabbi şükür mü he?
Polisi çağırdım. Git buradan.
Aç şu kapıyı aç.
Korkma anne, ben korurum sizi.
Bunların hep
Artık bir dakika daha kalamam bu evde. Ece!
Nazlanma hadi aç şu kapıyı hadi. Var ya. Yeter lan artık. Yeter lan.
Alo Deniz. Ne? Toparlanın siz. Hemen geliyorum.
Kapıyı kilitlemiştim. O yüzden içeriye giremedi. Kusura bakma seni de rahatsız ettik. Ece bana sormadan seni aramış.
En doğrusunu yapmış. Toparlayın bavulları, hemen gidiyoruz. Üst katta mı oturuyor?
Mirat boş ver. Anne, hadi valizleri kapatalım.
Ne oluyor ya ne oluyor?
Lan vicdansız, gel buraya.
İmdat polis!
Hayvan yapmaz lan senin yaptığını. Allah kahretsin seni.